Mustafa Albayrak olarak yanlış hatırlamıyorsam 25'in üzerinde sergi açtım. Bu da 26.sı diyebiliriz. Cadde 160 galerisiyle nasıl buluştuğumuzdan kısa bahsetmek istersem, Kadir Ablak ve özellikle Fatih Bey'le olan dostluğumuz süreci sonrası yeni olan ama gerçekten güçlü bir vizyona sahip olan gelecekte İstanbul'umuzun çok önemli bir galerisi olacağını düşünüyorum. Özellikle pandemi sürecinde ve hemen öncesi ve sonrası ürettiğim eserlerle daha çok şu anda burada yer alacağım. 3-5 yıl içerisini kapsayan eserlerim var. Yağlı boya, akrilik ve bir de çok bilinmeyen Mustafa Albayrak olarak sadece beni takip edenlerin belki yakından bildiği 3 boyutlu malzeme kullandığım özel bir sunum ihtiyacı gören aynı zamanda işlerim bu sergide yer alacak. Yağlı boya daha çok resimlerimin tümünde ve 3 boyutlu işlerde zaman kavramı üzerine ben insanı ele alıyorum. İnsanın günümüz hayatı içerisinde özellikle metropollerde, şehirlerde varoluşunu, var olma mücadelesini ele alıyorum. Nasıl diye açacak olursak da özellikle kalabalık sokaklarda ve atölyemin bulunduğu Taksim İstiklal Caddesi bölgesindeki o kalabalığın, Çeşmekeş'in vücut bulmuş halini ben daha çok hareketin, yoğunluğun plastiği üzerinden götürüyorum. Genelde yağmur şemsiye üzerinden de bir izleyici görüsü karşıma çıkıyor. Bu da gri atmosfer içerisindeki bu kalabalığın bir anda yağmur yağdığında renkli şemsiyelerle ve yağmurun yere düşmesiyle oluşan yansımalarla resme yeni bir ambiyans katıyor. O yüzden de bu konuyu biraz daha ön plana çıkartıyor gibiyim ama genel etki hareket üzerine. Eğer hareket yoksa Mustafa Albayrak resmi değildir diyebiliriz. Yağmur şemsiye yoksa bunu dememiz mümkün değil diyeyim ben. Üç boyutlu eserlerimde daha çok bir eserde bir konu üzerinden yoğunlaşıyorum. Resimlerde genel olarak dediğim gibi hareket ve çağımızın insanın günlük yaşam sorununu ele alırken orada mesela Amerika'da 1800'lü yıllarda devasal boyutlardaki sekoya ağaçların kesilmesini ele aldım. Hani buradan işte binlerce kilometre uzaklıktaki bir olayı bize aynı zamanda bağlayarak ve zaman kavramını geçmişe götüren bir ipucuyla da olayı bağlamaya çalışıyorum. Ve bugünkü işte en son yangınları da hatırlarsak o ağaç katliamına gerçekten 2018'de yaptığım bu işin nasıl parmak bastığını da daha iyi göreceğiz bu sergide bence. Cadde 160'da Mustafa Albayrak Bilinmeyen Öyküler 2 sergisi 20 Ekim'e kadar sürecek. Bu süreç içerisinde izleyicileri bekliyoruz.